Kahve sizi daha enerjik yapmaz. Evet, yanlış duymadınız. Sabahları içtiğiniz o ilk yudumun sizi uyandırma sebebi aslında sizi kandırması. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Kahvede bulunan kafein beyninizdeki adenozin reseptörlerine bağlanır. Normalde bu reseptörler sizi yavaşlatan, uykulu hissettiren adenozin adlı bir maddeyi tanır. Ama kafein bu reseptörleri işgal eder ve adenozinin etkisini bloke eder. Sonuç, beyin hala yorgun ama farkında değil. Bu durum sizi daha zinde hissettirir ama aslında enerjiniz artmaz. Sadece yorgunluğunuzu hissetmezsiniz. Bu yüzden kafeinin etkisi geçtiğinde bir çökme yaşarsınız. Çünkü yorgunluk birikmiş ama bastırılmıştır. Gördüğünüz gibi kahve bir illüzyon ustası. Böyle bilimsel gerçekleri kaçırmamak için beni takip etmeyi unutma.